Herkese merhabalar. Yeni bir video, yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanalımız 100.000 aboneye ulaştı. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Öncelikle bugünkü videomuzun konusu 100.000'e özel olacak. Bugüne kadar kanalımızda neler yapmışız? Bunların özeti şeklinde bir video hazırladım. Tabii ki videoma geçmeden önce projelerimde kullanmış olduğum güç kaynağımın linkini açıklamalar bölümüne atacağım. Güç kaynağıyla ilgili detayları açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İsterseniz gelin projelere geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce benim en çok sevdiğim projeme geçelim. Projemiz anti yerçekimi projesi olarak kanalımızda yayınlanmıştı. Görmüş olduğunuz bir elektromıknatıs manyetik alanın etkisiyle burada görmüş olduğunuz 200-300 gramlık vida ve mıknatıs gördüğünüz gibi havada asılı durmakta. Tamamen dünyanın manyetik alanından dolayı gördüğünüz gibi yavaş yavaş sağa sola dönebilmekte. Yaklaştırmış olduğum herhangi bir metal yönünü etkilemekte. Görmüş olduğunuz gibi bu tarafta ise ne kadar hassas ölçüm yapıldığını görüyoruz. Şu anda 1.87 wattla 2 watt arasında güç değişimi görüyorsunuz. Şu anda cihazın çekmiş olduğu gücü aletten takip edebiliyorsunuz. Bana en çok gelen yorumlarda sorulan soru mıknatısların S ve N kutbunun nasıl belirleneceği. Arkadaşlar, dünyanın manyetik alanından dolayı mıknatısların yani S kutbu dünyanın kuzey kısmını, yani benim bulunduğum bölgenin kuzeyini, N tarafı ise güneyini gösterir. Gerçekten de şu anda bulunduğum bölgede güneyim bu taraf, kuzeyim ise bana dönük olan taraf. Şu şekilde hafif bir hareket verdiğimde sürtünmesiz ortamdan dolayı mıknatısın birkaç tur attıktan sonra tekrar dünyanın manyetik alanıyla kendi eski konumuna geldiğini göreceksiniz. Evet, farklı bir projemiz daha. Görmüş olduğunuz normal 220 voltla çalışan bir fan motoruydu arkadaşlar. Bu fan motorunu biz söktük. Kanalımızda Gördüğünüz sabit neodyum mıknatıslardan yerleştirdik rotorun üzerine. Bunu bir rüzgar türbünü jeneratörüne çevirerek bununla elektrik nasıl üretilir adlı bir video çekmiştik. Şimdi gelin bu projemizin detaylarını hep birlikte görelim. Projeyi şu şekilde bir dişli sistemine entegre ederek vitesli bir sistem yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 boy dişlimiz var burada. Burada ise bir adet DC motorumuz var. Şu şekilde bunları birleştirerek bir model oluşturmuştuk. Önce motorumuzun çıkışını şu şekilde ölçü aletiyle ölçeceğim. Daha sonra şu şekilde 220 voltta çalışan bir ampul takacağım arkadaşlar. Şu şekilde artımızı motorumun artı ucuna, eksimi ise motorumun eksi ucuna krokodillerimi bağlıyorum. Evet, şimdi buradan DC motora giren voltajı göreceğiz. Buradan ise jeneratörümüzün üretmiş olduğu alternatif akımı göreceksiniz. Tabi ölçü aletini 750 volt alternatif akıma getirmeniz gerekiyor. Hemen şu şekilde yavaş yavaş motorumu sürmeye başlıyorum. Evet, 1 volt girdik, 40 volt çıktık. 2 volt girdik, 80 volt civarında gerilim aldık. 3 volt girdik, 127 volt. Yani gördüğünüz gibi her 1 volt arttırdığımızda burada ise %100 artış oluyor arkadaşlar. Evet, 4 volta çıkardım. Burası ise gördüğünüz gibi 175 volt oldu. Tabi motorum yerinde durmuyor bu aşamada. Biraz daha veriyorum. 5 volta çıkaracağım. Evet, 5 voltta aldığımız gerilim 220 volt. Tabi maksimum güce çıkarmak istiyorum. Bakalım 7 volta çıkaracağım. Motorum 7 voltluk.
Evet, motorlar dayanmıyor arkadaşlar. 7 volta çıkardığımız zaman sanırım buradaki motor dişli sıyırdı. Fazla zorlamaya gerek yok. Hemen buradaki ampulümüzü test edelim. Yakabiliyor muyuz? Hemen motorumuzu tabii onaralım. Motorumun dişlisini onardım arkadaşlar. Hemen buradaki ampulümü jeneratörümün çıkışına giriyorum. Ampulüm 220 voltla çalışan 20 wattlık LED bir ampul. Hemen şu şekilde motorumuzu sürmeye başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi fazla yükseltmeye bile gerek kalmadan ampulümüz yandı arkadaşlar. Fazla yüklenmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi buradan 4 volt gittik. 6.3 amper çekiyoruz. Burada ise 25 watt güç tüketiyoruz arkadaşlar. 25 watt tüketiyoruz. Buradan ise 20 watt güç alıyoruz. Çıkışımız 220 volt 20 watt. Girişimiz ise 4 volt 25 watt. Biraz zorlayalım. Evet, 5 volt. Şu anda 32 watt güç harcıyoruz gördüğünüz gibi. Evet, fazla zorlamaya lüzum yok. Evet, yine bizim 100.000 olmamızın nedenlerinden biri arkadaşlar. Yine Türkiye'de ilk yapılan V6 motorunu biz yaptık. Görmüş olduğunuz bir öğrenci projesiydi. Bu motoru bir teknede kullanmıştık. Daha sonra ise yine bir öğrenci projesi amaçlı bunu bir jeneratöre çevirdik. Görmüş olduğunuz bir V6 motorumuz. Modelimiz motorlardan almış olduğu gücü buradaki kasnak vasıtasıyla buradaki jeneratöre vererek elektrik üretmenin mantığını bize anlatan güzel bir motordu. İsterseniz gelin V6 motorumuzun nasıl çalıştığını hep birlikte görelim. Tabi bu aşamada 6 volt maksimum vermem gerekiyor. 3 volt ile 6 volt arasında bir gerilime sahip buradaki küçük motorlar. Şu şekilde 3 volta ayarladım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi modelimiz çalışmaya başladı. Motorumun gerilimini düşürerek şu anda dizel motorumuzun rolanti çalışma prensibini görüyorsunuz diyebilirim. Hatta biraz daha düşürelim gerilimi. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer bir projeye. Geçtiğimiz günlerde yine bir dehanın projesini yapmıştık. Tesla bobini arkadaşlar. Hemen onu test edelim. Şu şekilde 13 volta yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi kıvılcım çıkmaya başladı. Kıvılcım atan Tesla bobiniydi arkadaşlar projemiz. Voltajı yükseltelim arkadaşlar, gerilimi. Evet, şu anda 24 volta çıkardım. Gördüğünüz gibi kıvılcımların da arttığını görebiliyorsunuz. Tabii ışıkta nasıl bir artış oldu? Gördüğünüz gibi ışıkta da bariz bir artış oldu arkadaşlar. Yine bu projelerin tamamının linkini kanalımda bulabilirsiniz. Yine kanalımızda yapmış olduğumuz hobi matkabımızı sizlere tanıtalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu bir elektrikli, şarjlı elektrikli süpürge motorunu modifiye ederek tamamen kendimiz yapmıştık. Şu şekilde motorumuzun wattını, gücünü buradan görebiliyoruz. Tabi buradan 12 voltluk bir motor arkadaşlar. Hemen 12 volt ayarlıyorum.
Güç kaynaklarını tam 12 volt ayarlamak biraz zor arkadaşlar. Bu güç kaynağında ise alt tarafta hassas ayar yapabileceğiniz bir tuşunuz mevcut. 12 volta ayarladım. Gördüğünüz gibi 2 amper 25 wattlık güçlü bir el matkabı yaptık arkadaşlar. Hobi işlerinizde işinizi kolaylıkla görebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi kolaylıkla delme işlemlerinizi, kesme işlemlerinizi bu hobi matkabıyla yapabilirsiniz. Bu da benim sevdiğim güzel bir projemdi. Yine farklı bir başlık takarak bunu testere olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, yine bir öğrenci projesiydi arkadaşlar. DC motorun çalışma mantığını kola kutusu ve mıknatıs kullanarak sizlere anlatmıştım. Hemen çalışma prensibini ve çalışmasını şu şekilde görelim. Şu anda 1.2 volt verdim. Şöyle biraz gerilimi arttırıyorum. Evet, bu tarafa doğru dönmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi 6 volt verdim. Şu anda 0.9 amper çekiyor. 0.55 watt. Şu şekilde gerilimi yavaşça arttıralım. Biraz daha arttırmak istiyorum. Evet, sanki uçacak arkadaşlar. Yeterli bu sanırım.
Evet arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. Videolarımı beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.